Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. üç Mart günü Premier Lig yirmi yedinci hafta mücadelesinde West Bromwich Chelsea'yi ağırlayacak evinde. West Bromwich açıkçası Premier Lig'in en ilginç takımı. Hani Premier Lig'de iç saha takımlarının yüzde altmış yüzde yetmiş oranla maçından puan aldığını görüyoruz ama West Bromwich için bu geçerli değil. Deplasmanda aldığı puanlar iç saha puanlarının iki katı durumunda ve, e, şu anda bir iç saha maçına çıkıyorlar. Chelsea'ye baktığımızda ise Chelsea son dört beş haftadır galip gelemiyordu, sıkıntı yaşıyordu. Geçtiğimiz hafta kazanarak şu hafta içinde oynanan maçta yine biraz toparlandılar ama ben Chelsea'nin, e, bu maça gelirken de o kadar emin olamıyorum Chelsea'nin performansından. Çünkü çok inişli çıkışlı bir grafikleri var. Şu anda Şampiyonlar Ligi'ne çıkmak için de kazanmaları lazım açıkçası ama Chelsea'nin oyunu bana güven vermiyor. Ama baktığımız zaman iddaa olarak oranlara bir seksenlik bir Chelsea oranı var ve bunu her zaman yakalayamıyoruz. Özellikle kendi sahasında bu iyi de olmayan bir West Bromwich karşısında yine de iddaa olarak baktığım zaman bir bahis yapılacaksa Chelsea galibiyeti oynanmalı ama dediğim gibi Chelsea çok da fazla güven vermiyor.
Babatorik.